ENGİN ÖZTÜRK, BERK CANKAT, Naz Çağla Irmak, YİĞİT ÖZŞENER, Uğur Uzunel. T V sekiz ekranlarında yayımlanacak olan sıfırıncı Gün oyuncuları belli oldu. Oyuncu kadrosunda ENGİN ÖZTÜRK, BERK CANKAT, YİĞİT ÖZŞENER, Uğur Uzunel ve Naz Çağla Irmak da yer alacak. Atasoy Koç'un senarist olarak yer alacağı sıfırıncı Gün dizisinin yapımcısı ise Acun Medya olacak. Süleyman Mert Özdemir'in yönetmenliğini üstleneceği sıfırıncı Gün dizi çekimleri yurt dışında başlayacak ve sonrasında İstanbul'a alınacak. ENGİN ÖZTÜRK, yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen altı yılında Eskişehir'de dünyaya gelmiştir. otuz altı yaşında olan ENGİN ÖZTÜRK, bir nokta doksan metre boyunda ve seksen dört kilogram ağırlığındadır. Oyuncu, Fatma Gül'ün Suçu Ne ve Yüksek Sosyete dizileri ile tanındıktan sonra Diriliş Ertuğrul ve Doğduğun Ev Kaderindir dizileri ile yıldızlaşmıştır. Son olarak Annenin Sırrıdır Çocuk dizisinde yer alan ENGİN ÖZTÜRK, sıfırıncı Gün oyuncusu olmak için Acun Medya ile sözleşme imzaladı. BERK CANKAT, dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen dört yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. otuz sekiz yaşında olan yakışıklı oyuncu, Güzel Köylü dizisinde tanındıktan sonra Yıldızlar Şahidim ve Bir Deli Rüzgar gibi dizilerde yer almıştır. Oyuncu, Pınar Deniz'in sevgilisidir. otuz bir Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ankara'da dünyaya göz açan Naz Çağla Irmak, Kırgın Çiçekler dizisiyle tanınmış ve son olarak Hakim dizisinde yer almıştır. Naz Çağla Irmak, bir nokta altmış altı boyunda ve bilinen bir sevgilisi yoktur. Cezailer ve Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizilerinin yıldızı YİĞİT ÖZŞENER, altı Nisan bin dokuz yüz yetmiş iki İzmir doğumludur ve elli yaşındadır. bir nokta yetmiş beş boyunda ve altmış yedi kilo ağırlığında olan oyuncu Yiğit Şener, Cesur ve Güzel, Ezel, Bozkır ve Ramo dizilerinde yer almıştır.
Uğur Uzunel, Aşıklar Bayramı filminden sonra sıfırıncı gün oyuncu kadrosunda yer alacak. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İzmir doğumlu olan oyuncu Uğur Uzunel, Aşk ve Mavi ve Masumlar Apartmanı dizileri ile tanınmıştır.